Şimdi bir araya girdi Beşiktaş. Günün ikinci videosu gelsin. Bu arayı çok iyi dinledi. Sergen Hoca'dan üç gün izin verdi. E, toparlanacak. İşte bazı oyuncular yaraları sarılacak işte falan. Sakatlar dönecek. Şudur budur. Montero ile ilgili Sergen Hoca söyledi. Yani Montero hariç bütün sakatlar dönecek gibi. Fakat benim duyduğum e, Ghezzal'de de bir sıkıntı var. Biliyorsunuz Ghezzal'ın e, adalesinde bir problem oldu maçta. Ghezzal'ın da Denizlispor maçına yetişmeme ihtimali var arkadaşlar. E, Montero'da yok. Şu an baktığınızda Denizlispor maçının kadrosu yani Ersin, Rozier, Wellington, Vida, Rıdvan ya da N'Sakala. Önde Atiba Souza, solda Larin, sağda işte e, Ghezzal olmayacağı için hani diyelim yok. Cenk Tosun da olabilir. Gökhan Töre de olabilir. Hasic de olabilir. Böyle bir alternatifi var. E, Adem Ljajic çok iyi. Mensah da olabilir. Oğuzhan da olabilir. Yani böyle bir kurgu görürüz. on bir çok Beşiktaş'ta. iki tane on bir çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Hakikaten onları o seviyeye getirmek çok önemli. E, bu milli ara, bu milli ara diyorum. Bak, bu bay haftasında tabii Sergen Hoca e, yardımcılarıyla bir Denizlispor maçını, çünkü Denizlispor'la oynuyorlar. Ondan sonra fikstür fikstür e, rakiplerin maçlarını, şunları bunları hepsini seyredecekler. Analizlerini yapacaklar. E, taktik antrenmanlarını geliştirecekler. Daha çok çalışacaklar. E, fakat hocanın en çok memnun olduğu konu takım içerisinde oyuncuların karakterleri. Bakın saha karakteri dışında tesis karakterleri de çok önemli. Takım içerisinde papaz oyuncuların olmayışı, e, futbolcu karakterleri, iyi niyetli olmaları tabii ki arkadaşlık ortamını çok daha farklı seviyeye getiriyor. En büyük gücü bu Beşiktaş'ın bakın. En büyük gücü. Yani bu arkadaşlığı parçalayabilecek haberler göremiyoruz. Yani o aksi durumu gösteren bir haber yok. Şu onunla oldu, bu onunla oldu falan. Gruplaşmalar haberi yok. Çünkü karışık oturuyorlar. O hava kolay kolay dağıtamazsınız. Yani çok anormal durumların olması lazım. İyi oynayan bir Beşiktaş'ın en büyük gücü zaten bu arkadaşlık ortamından. Şimdi tabii Ghezzal'ın e, yetişmemesi de büyük bir sıkıntı. Fakat Denizlispor maçını yetişmese de sonraki maçta oynar. Durum o kadar ciddi değil. Ama Denizlispor maçına yetişse eğer e, belki kadroyu alır Sergen Hoca, çok sıkışırsa sonradan bir yarım saat falan olmadı. Hiç oynatmaz. Yani durum e, skor avantajı elde ederse.
E, baktığınızda onun dışında, o iki isim dışında pek fazla ciddi sıkıntı gözükmüyor. Denizlispor maçından sonraki maça Montero ve Ghezzal'ın da aynı anda yetişme ihtimali var. Onu da belirtelim. Çok böyle anormal sakatlık durumları yok. Bu ara olması iyi oldu. Ee, sonraki süreçte de bir milli ara var. Hani bir sıkıntı daha olursa Allah göstersin, milli arada da toparlama sürecine girer. Ondan sonra arkadaşlar Nisan Mayıs gümbür gümbür. Yani Nisan ayı Beşiktaş için ön, önemli kırılma noktasının olduğu ay diyelim. Ee, Ghezzal'ın sakatlık durumunu bahsettik. Bonservis durumunu da bahsedelim. Onunla ilgili gizli çalışmaları var yönetimin. Rosier'le ilgili gizli çalışmaları var. Ve Cenk Tosun'la da ilgili çalışmalar olabilir. Çünkü Cenk Tosun neydi? Ahmet Nur Çebi'nin en çok istediği golcülerden biriydi. Şimdi baktığınızda Mandzukic ve Hulk varken bile Cenk Tosun birinci sıradaydı. Çünkü Ahmet Nur Çebi giderken takımdan Cenk Tosun ayrılığında Ahmet Nur Çebi vardı. O Everton pazarlıklarında o büyük rakamların falan gelmesi yani hakikaten büyük olay. Ve o nedenle o oyuncuyu da çok seviyor. Ve tekrar Beşiktaş'ta oynaması için çok çaba sarf etti ve getirdi. Bir dahaki senede Beşiktaş'ta oynaması için çaba sarf eder mi? Bence sarf eder arkadaşlar. E, çünkü bir dahaki sene kadronda Aboubakar var, kadronda Cenk Tosun varsa, Larin'i örneğin sattın diyelim, bir tane daha golcü aldın. Bu arada Umut e, Hırvatistan'da atıyor. E, güvenin durumu takip edilecek. E, bakalım ne olacak? Yani giden olur mu? Bence olabilir. Larin'den iyi para gelirse gönderebilirler. Bu süreçte tabii Cenk Tosun'u da alabilirler. Tabii Cenk Tosun'un Avrupa Şampiyonası'ndaki başarısı çok çok yüksek olursa <laughs> biraz sıkıntı yaşanabilir. Yani çok Premier Lig'den iyi takımlar tekte bulunabilirse o zaman iş değişir arkadaşlar. Çünkü iyi başladı maşallah. Ee, şimdi tabii bundan dolayı Ahmet Nur Çebi'yi de kutlu, kutlayan yöneticiler oldu maçtan sonra. Cenk Tosun'un bu performansı nedeniyle. Ee, bu kiralık oyuncuların tabii ki bonservislerin alınması çok önemli. Çünkü kadroyu bozmayacaksın. Kadronun içerisindeki işte ayrılması, yollarının ayrılması gerektiğiniz isimler varsa ayıracaksınız. Ve kadroya yine üç dört takviye daha yapıp yaş aşağı çekilerek yola devam edeceksiniz. Çünkü her sene kadrondaki bazı oyuncular birer sene daha yaşlanıyor. Bu nedenle transferde bu yaş basamağını, rakamını, baremini diyelim. yirmi yedi ise yirmi yedi ortalama, yirmi sekiz ise yirmi sekiz, yirmi dokuz ise yirmi dokuz. Orada tutabilmek çok önemli. Yani otuzun üzerine çıkmaması lazım bence de. Onun sıkıntıları çok e, yaşandı Beşiktaş'ta. E, bu açıdan ben işte Ghezzal'ın, Rosier'in bir an önce kazandırılması gerektiğini düşünüyorum. Kalecilerin zaten genç. E, fakat Beşiktaş'ın genç bir sol bek, bir genç kaleci daha, bir genç orta saha oyuncusu daha, bir genç golcü daha, yerli bunlara takip ettiğini, başka kulüplerde takip ettiğini söyleyelim. Tabii bunların zamanı var. Şu an bunlarla ilgili bir şeyler konuşulduğu zaman, yazıldığı mevcut kadro içerisinde o mevkilerde oynayan oyuncular var. Efendim takımın bir ahengi var, bir sistemi yakalamış. Dolayısıyla onu bozmama açısından da çok da zaten gündem değil, transfer değil gündem. O yüzden çok da fazla transfer konusuna girmemek lazım diye düşünüyorum. Fakat planlamalar iyi arkadaşlar. Onu belirtelim. Efendime söyleyeyim, e, Josef de Souza'nın bir mahkeme süreci var. Josef de Souza bu süreci e, hani eksi bir durum olursa, negatif bir durum olursa Beşiktaş yönetiminin bundan hiçbir endişesi yok. Çünkü tazminat ödememe konusunda Josef de arasında bir anlaşma var. E, fakat baktığınızda e, bu tür davaların büyük çoğunluğunu futbolcular kazanmış. Neredeyse tamamını. E, o da var. Zaten davayı da kaybetse geri dönme ihtimali yüzde sıfır artık. Çünkü sözleşme bile uzatıyor Beşiktaş. E, o iş olmaz. Yani ama kazanma ihtimali yüksek, kaybetme ihtimali de çok düşük. Onu da belirtelim arkadaşlar. E, Josef de Souza bence Fenerbahçe'deki döneminden çok daha iyi performans sergiliyor. E, bunda bir yanlış anlaşılma olmasın. Yaşlandıkça herhalde biraz daha e, oyun mantalitesi değişti ya da etrafındaki ve önündeki arkasındaki oyuncuların niteliğinden dolayı çok daha verimli oluyor. Bence o da bu açıdan Beşiktaş'ta en önemli transferlerden biri diyebiliriz. Arkadaşlar Sergen Hoca da e, Ahmet Nur Çebi arasındaki kontrat polemiğini de şöyle söyleyelim. Bir sorun yok. Yani bir sorun yok. Hiçbir sorun yok. Sadece bir ifade üzerinden bir e, kırılma da demeyeyim, e, alınganlık da demeyelim. Çok farklı bir duygu bu herhalde. Yanlış anlaşılma diyelim. Bir sorun yok. Yani ben Beşiktaş'taki sorunu örtmeye çalışan biri değilim. Olsa söylerim. Ama yok. İçeriği de çok iyi bildiğim için, Ahmet Başkan'ın niyetini çok iyi <laughs> bildiğim için, Sergen Hoca'nın da çok iyi bildiğim için bir sorun yok. Şimdi ben geçenlerde dedim ki Sergen Hoca N'Sakala'dan daha az maaş alıyor. Bunu söylememin nedeni bir an önce bu parayı ödeyin, böyle bir şey mi olur falan değil. Bunu söylememin nedeni takım içerisinde huzursuzluk olsun değil. Zaten sıkıntım şu. Başlık ve alt başlık okuyup yazıları okumayan, videoların tamamını seyretmeyen, sosyal medyadan kırpılan otuz saniyelik videolar üzerinden fikir yürüten insanlardan sıkıntı yaşıyorum ben. Ee, bir şey hakkında iddia da bulunuyorsanız elinizde bir iddianame olması lazım. Yani okumanız lazım. E okumadan bulunduğunuz iddia bir iftiraya dönüşür. İftira da günahların en büyüklerinden biridir. Biliyorsunuz. En büyük günahlardan biridir.
Yani ahiretlerinizi de yakmayın. O arkadaşlar için söylüyorum. Dolayısıyla bunu söylememin nedeni Türk futbolunda, bakın Türk futbolunda hoca maaşları konusunda ne kadar korkunç bir çarpıklığın oldu. Bakın hoca maaşları. Evet, Beşiktaş Kulübü gibi bir hocanın maaşı o kadar olmaması gerekiyor. Bu tamam. Piyasası neyse bu işin tamam, kabul ediyoruz. Fakat öyle kontratlar vermişler ki eskiden, öyle kontratlar vermişler ki insanın aklı almıyor. Bir kulübümüzün hocası üç buçuk milyon alıyor. Birinin iki alıyor, biri iki buçuk alıyor mesela. Korkunç yani. E, yani onların yanında bu Sergen Hoca niye bu kadar az alıyor gibi bir şey bu. Onu amaçladım. Onlardan daha verimli, onlardan daha yetenekli bence. Onlardan daha fazla katkı sağlıyor. Onlardan daha üretken. Her şey kupa değil bu arada. E, ve onlar kadar da çok konuşmuyor. E, ücreti bu demeye getirdim. Bazen yanlış anlaşılıyor. İnsanlar işte o sosyal medya trolleri var ya, Beşiktaş menfaatleri üzerine, Beşiktaş taraftarının sevgisi üzerinden para kazanan o sosyal medya trolleri var ya, istemiyor böyle şey konuşan, böyle bizim gibi konuşan. Onlar onlara kalacak. Adam orada mesela bir bir yerde çalışıyor. Ek iş olarak şey yapıyor. Sosyal medya hesapları var adamın. O her şeye hakim olacak. O yönetecek Beşiktaş'ı. Yani Başkan Ahmet Nur Çebi'nin yerinde bile o yönetecek sanki. Olmaz böyle bir şey. Beşiktaş'ın dinamikleri farklıdır kardeşim. Beşiktaş bir sosyal medya hesabı değildir. Beşiktaş bir ağacın köküdür. Türk futbol ağacının en önemli kökü, Türk spor ağacının en önemli kökü Beşiktaş'tır. Böyle bir sosyal medya hesabıyla yönetecek bir yer değil. Dolayısıyla biz Sergen Hoca'nın bu kontrat olayına dikkat çekerken bu anlamda Ee, bir sorun yok. Bir kez daha söylüyorum. Hem maddi güncellemesi hem süresi konusunda da bir sıkıntı olmayacaktır. Ee, zaten bir prensip anlaşması var. Yakın zamanda da otururlar, konuşurlar. Burada odaklanılmış olan nokta Beşiktaş futbol takımının başarısı. Öncelikle o. Sihiri bozmak istemiyorlar. Sihiri bozmak istemiyorlar. İki tarafta. Her taraftan da. Yani taraftar o. Bu büyülü, bu güzel ortam devam etsin. O Sergen Hoca'yla işte hani derler ya, burada imzalar kalbe atılır diye arkadaşlar. O kalpleri gördük sonra davaları açtıkları abi. O yüzden sloganları her zaman her yerde kullanmayacaksın. Ama Sergen Yalçın ile yapılan kontratın imzası kalbe atılır.
Bu kadar net. Bir sorun yok güzel insanlar. Hepinizi çok seviyorum. Enseyi karartmayın diye diye benim saçlarım beyazlaştı. Ama yine de diyeceğim, Beşiktaş'ın bu senesi çok hayırlı geçiyor. Yeter ki siz de yönetim de algılar konusunda uyanık olsun. İyi top oynuyor Beşiktaş. Muazzam futbol oynuyor. Muazzam ötesi. Yurt dışında birkaç hocayla da konuştum. Seyrettikleri Beşiktaş'ı anlattılar bana. Öyle böyle değil. Futbolun e, yani futbolu Türkiye'de en iyi kulübün, oynayan en iyi kulübün Beşiktaş olduğunu söylediler. Efendim sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum.